Merhaba arkadaşlar, ben Soner Arkan. Yeni bir videoyla uzun zaman sonra tekrardan birlikteyiz. Bu videonun konusu daha önce sokak fotoğrafçılığı videosunda da aslında ucundan bahsettiğim ama şimdi biraz daha kapsamlı anlatmak istediğim sokak fotoğrafçılığında kullanılması gereken ekipmanlar. Evet arkadaşlar, sokak fotoğrafçılığı ile ilgili ekipmanları saymadan önce benim kendi tavsiyem olarak size sunmak istediğim bir şey var. O da sokak fotoğrafçılığında aslında ilk ekipman kendi bedenimiz ve vücut dilimiz arkadaşlar. Çünkü sokak fotoğrafçılığını bir mahalle, bir sokak, bir şehir içinde yaptığımız için farklı insan, farklı dokularla tanışıyoruz. Bu yüzden biz fotoğraf makinesiyle dışarı çıktığımız zaman insanların ilgisi bizim üzerimizde oluyor. Haliyle böyle olunca insanlar ya meraktan ya da fotoğrafa karşı biraz ön yargılı olduklarından dolayı bizi e, fotoğraf çekerken oldukça e, etkileyebiliyorlar. Bu nasıl oluyor? Bizim fark edildiğimiz zaman sokak fotoğrafçılığında, fotoğrafçı fotoğraf çekerken fark edildiğinde ya poz vermeye çalışanlar oluyor, ya yanınıza gelip ne yaptığınızı merak edenler oluyor, ya da e, işte sen niye çekiyorsun deyip e, kızıp e, oradan sizi uzaklaştırmaya çalışan insanlar olabiliyor. Tabii bunların hepsine biz e, hoşgörüyle karşılık vermek zorundayız. Gerekirse de bu konuyla ilgili kendi derdimizi, ne yapmak istediğimizi uygun bir dille ifade etmeliyiz veyahut da o fotoğrafı çekmememiz gerekiyor. Ama şöyle bir şey var. Biz bu olayları biraz daha minimalize etmek istiyorsak öncelikle kendi vücut dilimizi, kendi kılık kıyafetimizi ona göre oluşturmamız gerekiyor. Çünkü fotoğrafçı fotoğraf makinesi dışarı çıktığı zaman bir sıfır geride başlayan insan oluyor. Bu sebeple biz sokak fotoğrafı çekerken daha mütevazi bir tavırda ve daha mütevazi bir kılık kıyafette olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu makinemizden giydiğimiz ve taşıdığımız çantaya kadar e, hepsini kapsayan bir durum. Böyle çok e, nasıl söyleyeyim havalı veyahut da çok böyle üst perdeden bakacak bir vücut diliyle sokakta fotoğraf çektiğimiz zaman e, gerçekten refleks toplayabiliyoruz ve derdimizi anlatamayabiliyoruz. E, öncelikle ekipman konusuna girmeden önce kendi vücudumuzun bir ekipman olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. Evet arkadaşlar, sokak fotoğrafçılığında makine seçerken öncelikle büyük ya da küçük fark etmeksizin şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Kullanacağımız makine pratik ve bize hitap ediyor. Biz rahat kullanabiliyor muyuz bu makineyi? Menülerine rahat ulaşabiliyor muyuz? E, elde tutuşu kozmetik olarak ergonomik mi? Bunlara bakmamız gerekiyor. Son beş on seneden beri D S L R'e büyük makinelerin yerlerini aynasız makineler almaya başladığından beri aslında sokak fotoğrafçılığına da daha fazla bir rağbet olmuş oldu. Çünkü büyük makinelerle sokakta dolaşmak gerçekten E, hem insana bedenen bir yük yapıyor hem de çok fazla elinizde profesyonel bir makine gördüğü zaman insanlar sizi hobi için fotoğraf çekiyor zannetmiyorlar ve sürekli sizden bir beklenti içindeler. İşte gazeteci olabilirsiniz veyahut da orada bir şeyi fotoğraflıyorsunuz. Mahalle arasında çekiyorsanız belediyeden mi geliyorsunuz, buraya yıkım mı var vesaire. Bunların hepsini ben yaşadım büyük makinelere çektiğim yerlerde. E tabi bu da ne oluyor? Sizin rahat fotoğraf çekmenizi engelliyor. Bu yüzden küçük aynasız makinelere geçilmesi sokak fotoğrafçılığını çok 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 rahatlattı ve sokak fotoğrafçıları daha rahat fotoğraflar çekebiliyorlar. Evet, mesela elimde gördüğünüz bir e, aynasız makine. E, şu anda e, videoyu kaydettiğim e, aynalı D S L'de büyük bir makinem var. E, yani neredeyse onun üçte ikisi kadar bir yer tutuyor. Bunun daha küçükleri de var. E, daha küçük aynasız makineler de var. Onlar da kullanılabilir. Hatta şöyle söyleyeyim. Bazı markaların küçük kompakt fotoğraf makineleri oluyor. Yani üzerinde bu bizim profesyonel makinelerde olan bütün özelliklerin hepsi var. E, sadece lensi değişmiyor. Bazılarında e, zoom lens özelliği oluyor. E, bu makinelerde çok fazla e, sokak fotoğrafçılığında pratik işler yapılabiliyor. Bizim sokak fotoğrafçılığında aradığımız zaten makinenin çok üst seviyede bir megapikselle fotoğraf üretmesinden ziyade bizim o sokak fotoğrafçılığında pratikliğimizi sahaya yansıtabilecek makinelerden bahsediyoruz. Bu yüzden de küçük makine tercihi her zaman sokak fotoğrafçılığında bir avantaj elde etmemize yardımcı olacaktır. Küçük makinenin şöyle bir avantajı da oluyor. Büyük fotoğraf makinesi sırt çantalarıyla veyahut da yandan askılı çantalar taşımak zorunda kalmıyorsunuz. Gün boyunca yanınızda olduğu için çantanızın bir köşesine güzel bir case içinde veyahut da bir şeye sararak attığınız zaman bu çantanın içine, işe giderken de yanınızda makineniz oluyor. Akşam dönerken de bir yerden fotoğraf çekme imkanınız oluyor. Ama büyük makinelerde böyle bir şey olmuyor. Çünkü haliyle sokakta fotoğraf çekerken fotoğraf çekmek için e, ayırdığınız vakit bir saatse e, siz sekiz dokuz saat boyunca sadece o makineyi bir saat çekmek için çantada taşımış oluyorsunuz ve bu da ciddi bir külfet olmuş oluyor ve e, uzun yürüyüşler sırasında da sıkıntı çıkartabiliyor aslında. Bunlardan da bahsetmek lazım. E, sokak fotoğrafçısı biraz fotoğraf çekerken rahat hareket etmeli. E, hızlı hareket etmeli. Hızlı hareket edebilmesi için de küçük ekipmanlar, minimal ekipmanlar kullanmaya özen göstermeli diye düşünüyorum ben. E, bugüne kadar iki tür makineyle de ben sokakta fotoğraf çektim. En fazla verim aldığım küçük makinelerle daha rahat fotoğraflar çektiğimi gözlemliyorum kendi arşivime baktığım zaman. Sokak fotoğrafçılığında makine seçiminden çok bana en çok gelen soru, makine alacağız ama üzerine hangi lensi takmamız gerekiyor? Hangi odak uzaklıklarıyla çalışmamız gerekiyor? Şimdi sizlere kendi sokak fotoğrafçılığı tecrübemden edindiğim birkaç bilgiyi vermek istiyorum. Öncelikle şahsi fikrim, sokak fotoğrafçılığı kesinlikle şu lens şu aralıktaki odak uzaklığıyla çekilebilir diyebileceğim bir durum yok. Ama nedir? Kabul edersiniz ki biz sokak fotoğraflarında daha geniş açılı, E, sokak hayatında yansıtan, sokağın dokusunu da veren ve ön planda da insanın olduğu fotoğraflardan bahsediyoruz. E bu yüzden de çok dar açılı lensleri kullanmamamız bizim için daha uygun olacaktır. Şimdi bir makine alıp üzerine sokak fotoğrafçılığı için bir lens takacaksak arkadaşlar çok da fazla bir seçeneğimiz yok. Biz zaten içinde geniş açıyı barındırması gereken odak uzaklığına sahip olan bir lens almak zorundayız. E, tabii bunlar işte normal zoomlu, e, tele zoomlu veyahut da geniş açı zoomlu lensler olabilir. Benim size tavsiyem makinemiz üzerinden çıkan kit lensler oluyor. Bu işe ilk etapta başlarken bir yatırım yapmadan önce makinenin kendi kit lensleriyle bir yola devam etmeniz. İşte bunlar on sekiz elli beşler olabilir. Ee, biraz daha üst seviye bir şey arıyorsunuz. İşte burada elimde gördüğünüz makinede on altı seksen milimetre odak uzaklığına sahip bir lens var. E, full frame makine kullananlar için e, yirmi dört yetmiş gibi bir lens tavsiye edebilirim odak uzaklığına sahip. Tabi zaten bunlar da genel olarak da elli milimetrenin üzerine çıkmayacaksınızdır sokak fotoğrafında. Çünkü sokak fotoğrafı doğası gereği dediğim ya, hem biz o çevresel faktörleri gözetiyoruz hem de içinde yaşayan insanı gözetiyoruz. Bunların hepsini kadrajına sokmaya çalıştığımız zaman da e, zaten dar açılı bir objektif kullanmamız e, çok anlamlı olmayacaktır. Daha sonra sokak fotoğrafçılığına böyle aşina oldukça çeke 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 zaten ne istediğimizi anlamış olacağız. Açısal zaten kaygılarımız yavaş yavaş ortadan kalkmaya başlayacak. Sizin öncelikle demin de söylediğim gibi bir kendinize sokak fotoğrafçılığında dil oluşturup açısal durumları bir e, gözlemlemeniz gerekiyor. İşte elimde mesela elli milimetrelik prime bir lens var. Bu lens sokak fotoğrafçılığı için, yani sokakta portre çekecekler için ideal bir lens olabilir. Ama genel bir e, görüntü hakimiyeti altında bir fotoğraf çekmek istiyorsak o zaman dar kalabilir. E, benim tavsiyem illa prime objektif kullanmak istiyorsanız e, yirmi dört milimetre veyahut da otuz beş milimetreyi sokak fotoğrafçılığında kullanmanızı tavsiye ederim. Yani bu verdiğim milimetreler tabii ki de full frame'in e, oranına göre siz de croplu makine kullanacaksanız ona göre almanız gerekiyor bu lensleri. Yani yirmi dört milimetre croplu makinede daha dar kalabilir. E, biliyorsunuz bu crop faktörü olayını. O yüzden e, seçerken bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Peki bir de şöyle bir soru geliyor. Hocam biz sokak fotoğrafında prime lensle çalışmak istiyoruz. E, işte zoom lensimiz var. Prime lens daha mı keskin vesaire gibi sorular geliyor. Arkadaşlar prime lensler normal değişken odak uzaklıklı lenslere nazaran çok çok daha iyi seviyede fotoğraflar verirler. Ama bu lenslerin bazı handikapları var. Yani sokak fotoğrafçılığında çok zaman geçirmediyseniz ve açısal olarak bazı kaygılarınız varsa ilk etapta sabit objektiflere geçmenizi tavsiye etmem. İlla ki sabit objektif kullanmak istiyorum, ben artık kendi makinemin objektifinden sıkıldım diyorsanız da size şöyle bir yöntem söyleyebilirim. Makinenizde o istediğiniz sabit odak uzaklıklı milimetreye getirin, açısal olarak ne olduğunu görün ve bir süre atıyorum yirmi dört milimetrede fotoğraf çekin. Hiç kımıldatmayın makinenizi. Hep yirmi dört milimetrelik bakış açısına gözünüzü alıştırın.
Eğer bu sizi tatmin ediyorsa ve artık ben bundan sonra böyle fotoğraflar çekmek istiyorum diyorsanız o zaman gidip yirmi dört milimetreyi işte atıyorum ya da otuz beş milimetreyi alabilirsiniz. Ama dediğim gibi önce kendi e, lensinizin o değişken odak uzaklık lensinizin üzerine seçmiş olduğunuz o prime lens değerini sabitleyin. Ondan sonra e, bir süre daha onunla çalışın. Baktınız o istediğiniz sonuçlar elde ediliyor. O zaman prime lens'e geçebilirsiniz arkadaşlar. Lens konusunu toparlayacak olursak prime ya da değişken odak uzaklıklı lensleri kullanmamız aslında bizim tamamen kişisel tercihimiz. Fakat lens konusunun başından sonuna kadar anlattığımız bir şey vardı, neydi? Biz fotoğraflarımızda biraz geniş bir açı arıyoruz. Bunlar da işte on sekiz, yirmi dört, otuz beş, elli ve biraz daha üstü ama çok fazla olmak kaydıyla. Genelde sokak fotoğraflarına bakarsanız da bu açısal değerler üzerindedir. Yani yüzde yetmişi, yüzde sekseni bunlarla çekiliyordur. Şimdi peki diyeceksiniz ki teleobjektifle hiç sokak fotoğrafı çekilmez mi? Teleobjektifle sokak fotoğrafı çekilir tabii. Ben de çekiyorum. Yani yetmiş iki yüz bir lensle belki yılda bir iki defa veya da üç kere fotoğraf çekiyorum. Arşivime girip baktığım zaman da tele ile çekilmiş fotoğraf sayısı gerçekten yüzde yirmiyi geçmeyecek vaziyettedir. Teleobjektiflerle fotoğraf çekmek bir kere çok dikkat çekici oluyor arkadaşlar. Konunun başında demiştim ya, biz ne kadar küçük makinelerle iş yaparsak o kadar rahat fotoğraf çekiyoruz diye. İkincisi de ağırlık yapıyor. Tek makineyi sana sürekli çıkart tak çıkart tak riskli de bir durum. Hani belli başlı kazalara da sebep olabilirsiniz orada. Çünkü sokakta yapıyorsunuz bu işi. Yağmur, çamur vesaire bir sürü şeyde fotoğraf çekiyoruz. Sadece güllük gülistanlık havada çekmediğimiz için fotoğrafları. O yüzden e, teleobjektifi çok tercih etmiyorum. Ama sadece teleobjektifle sokak fotoğrafı çeken insanlar da var. E, yani onlar o şekilde bir disiplinle gidiyorlar. Bu daha çok kişinin kendini nasıl bu konuda yetiştirdiğiyle ilgili. Yani çekilmez diye bir şey yok ama ben kendim çok tercih etmiyorum. Şimdi konuyu toparlamadan önce sizlere birkaç ekipmandan daha bahsetmek istiyorum. Ee, son zamanlarda sokak fotoğrafçılığında flaşlı kullanımlar da çok arttı. Ee, Avrupa'da daha çok vardı da şimdi son üç dört seneden beri Türkiye'de çok çok ciddi sokak fotoğrafları çeken insanlar var flaşlarla. İşte bu elimde gördüğünüz bir tepe flaşı. E, bu flaş biraz büyük. Benim e, profesyonel kameramın e, flaşı ama bunların daha küçük e, flaşlı olanları var. Bunları alabiliyorsunuz. Harici çaktırabiliyorsunuz. E, ışığın az olduğu yerlerde veyahut da daha dramatik fotoğraflar istediğiniz zaman veyahut da işte sokakta daha farklı şeyler yapmak istediğiniz zaman bu flaşları kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. E, makinemiz üzerindeki tepe flaşları bazen bunun için yeterli olmuyor ve daha e, yapay suni fotoğraflar elde etmemizi sağlıyor. Ama biz e, böyle bir harici kullanılabilen e, hem makinenin üzerine takılan hem de ayrıca bir e, tetikleyiciyle tetikleyebildiğimiz flaşlarla daha farklı fotoğraflar çekebiliyoruz. Elinizde bulunmasında fayda var. E, küçük olanlarını çantaya atın. E, gün içinde nerede nasıl lazım olacağı belli olmayabiliyor bazen fotoğraflarda.
E, bir de başka bir ekipmandan bahsedeceğim. Evet, küçük bir tripod arkadaşlar. Şu elimde görmüş olduğunuz küçük bir tripod. E, bu da bize gerçekten bir avantaj sağlayacaktır sokak fotoğrafçılığında. Çünkü bazen biz anı, aksiyonu kovalamak yerine e, oradaki şehir dokusunda böyle bazı e, hareketli fotoğraflar çekmek istiyoruz. E, bu yüzden de makineyi bir yere sabitlememiz gerekiyor. E, o yüzden de yanımıza işte bu uzun pozlamada kullanmak için makine titremesin diye bir e, küçük tripod edinirsek e, hiç fena olmaz. Çantanızda e, bunu taşıyabilirsiniz. Çok fazla bir ağırlığı yok. Zaten çantanın bir köşesine de giriyor. Rahatlıkla e, kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sokak fotoğrafçılığı ile ilgili belli başlı ekipmanları özetlemiş olduk. Belki kafanızdaki soru işaretlerini gidermiş oldum. Konuyu toparlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Sokak fotoğrafçılığı e, insanları rahatsız edecek türden yapılacak bir fotoğrafçılık türü değil arkadaşlar. E, son zamanlarda çok fazla bu konuyla ilgili şikayetler de oluyor. E, biraz fotoğraf çekerken galiba biz e, kendimizi kontrol edemiyoruz. E, insanların bazı e, özel alanlarına da girebiliyoruz. Bunlara özen göstermemiz lazım. Başta dediğim gibi sokak fotoğrafçılığı ile ilgili ilk ekipmanımız kendi vücudumuz oluyor arkadaşlar. Sokak fotoğrafçısı çektiği fotoğrafta bir duygu ve o anın bozulmasını istemiyorsa tamamen ortamdan izole etmiş vaziyette kendini, orada sanki yokmuşçasına hareket etmeli ve bunu yaparken de işte ekipmanından kendi kılık ve kıyafetine kadar minimalize olmalıdır. O yüzden sokak fotoğrafı çekerken hem konuya yakın olmamız gerekiyor duyguyu verebilmek için, hem de kendi vücut dilimizin ve ekipmanımızın bu konuya uygun olması gerekiyor. Evet, videoyu sonlandırmadan önce bu konuştuklarımızın dahilinde şunu söyleyebilirim. Robert Capa'nın güzel bir sözü var. Diyor ki fotoğrafınız iyi değilse yeterince yakın değilsinizdir. İşte sokak fotoğrafçısı da burada bu yakınlığı sağlarken hem ekipmanıyla hem de vücut diliyle karşı tarafı rahatsız etmemesi gerekiyor. Tabiri caizse bir hayalet gibi dolaşmamız gerekiyor ki biz o duygu dolu fotoğrafları çekebilelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.